Şimdi yurtdışı eğitim sunumunu yapmak üzere sahneye Truewayist şirketinden Ümit Doğruyol'u davet ediyorum.
Now I invite Ümit Doğruyol from Trueway Company to the stage to make a presentation of study abroad.
Herkese merhaba. Ee, sesim duyuluyor mu diye soracaktım ama kendi sesimi duyduğumu düşünüyorum. Ee, her şeyden önce çok heyecanlıyım. Ee, adım Ümit, Ümit Doğruyol. Sevgili eşim ve ortağım Fili, kıymetli mesai arkadaşlarım Serap ve Burak adına hepinizi saygıyla selamlıyorum her şeyden önce. Heyecanımın temel sebebi <laughs> sizlersiniz. Türkiye'nin aydınlık geleceği, e, çok iyi yetişmiş ve çok daha ileri gidecek olan bireylerisiniz. Ee, üç gün kadar evvel Feyza Hanım benden bir sunum için içerik istedi. Ee, bu tip durumlarda genellikle sizin gibi kaliteli bir e, kitleyi e, tabiri caizse avuca alabilmek için esprili bir giriş yaparız. Ben de bunun için işte mendilin bezelyeleri ya da e, efendime söyleyeyim katranı kaynatsan olur mu şeker, cinsli sevdiğim cinsine çeker şeklinde esprili bir yaklaşım düşünüyorum. Biraz evvel arabada heyecanımı yenmek için e, hafif kestirirken e, şu anda içinizde olduğunu tahmin ettiğim bir arkadaşım diğer arkadaşına ya dedi, bu bilimsel içeriklerin çok basitleştirilmiş, esprili şekilde sunulması bana çok çiğ geliyor dedi. Ve benim üç günlük bütün çalışmalarım sona erdi. Ben şimdi size çok yalın, e, yapabildiğim kadar e, dolu bir içerikle Truewayist'i anlatacağım. Arkadaşlar, e, hepiniz e, ülkemizin bu en güzide okullarından bir tanesinin öğrencilerisiniz ya da buna benzer okulların öğrencilerisiniz. Çok büyük bir ihtimalle e, lisans eğitiminiz bittikten sonra e, bazı başka eğitimlere daha ihtiyacınız olacak. Her şeyden önce akademik eğitimlere ihtiyacınız olacak. Bunların da en e, meşhuru I E L T S. E, Truewayist işte bu noktada e, pek çok kurumla beraber I E L T S eğitimi veriyor. Türkiye'nin pek çok yerinde pek çok kurum var I E L T S eğitimi veren. Bizim onlardan küçük bir farkımız var. I E L T S'i dünya çapında üç büyük firma düzenliyor. Aslında o özel bir firma, özel firmalar tarafından düzenleniyor I E L T S. Bunlardan bir tanesinin partnerlerinden bir tanesiyiz, biz birisiyiz Türkiye'de. Bu sayede bizimle beraber I E L T S eğitimi aldığınız zaman aynı zamanda ücretsiz pek çok deneme sınavına, işte, e, çok geniş ve kaliteli bir kaynak ağına ve I E L T S ile ilgili, e, danışmanlık hizmetlerine ücretsiz erişim hakkınız oluyor. Size verebileceğimiz I E L T S ile ilgili Tüm bilgileri arkadaşlarımızdan her zaman daima alabilirsiniz. Ee, ve e, hepinizin hemen hemen burada büyük bir keyifle e, dinliyorum. Biz yaklaşık yirmi seneden beri eşimle birlikte e, İngilizce eğitimi veriyoruz. İngilizcemiz tahmin edeceğiniz gibi ana dil seviyesinde hiç kadar. Yani yaklaşık olarak A bir, A iki. Sadece ben öğretmenlerle ücret konuşabiliyorum. Başka bir şey beceremiyorum hala. Ama sizler için ana dil sorunu halledilmiş, bir de üzerine Almanca gibi, işte İspanyolca gibi, İtalyanca gibi, Fransızca gibi ikinci bir dile ihtiyaç olabiliyor. İşte biz bu konuda da e, oldukça keyifle ve oldukça kaliteli eğitimler verebiliyoruz. Bu açıdan çok mutluyuz. Özellikle Almanca konusunda Türkiye'nin önemli kurumlarından bir tanesi Truewayist. A bir seviyesinden başlayarak C bire kadar Almanca'nın genel eğitimi yanında Ö S Y Goethe, T E L C gibi akademik sınavlara hazırlık konusunda da kendisini ispat etmiş ve bu konuda e, yurt dışında ve yurt içinde halen öğrencileri bulunan bir eğitim kurumu. E, bütün bunların yanında, e, sırada bu arada sürede biraz kısıtlı olduğu için sizleri de sıkmak da istemiyorum aynı zamanda. E, tabii eğitiminiz bittikten sonra en çok ihtiyaç duyduğunuz şey gelişen teknolojiyle beraber biliyorsunuz artık network ağı. Yani e, mesleğinizle ilgili dünya çapında belli noktalara gelmiş kişilerle birlikte olabilmek, onlarla işte e, ihtiyaç duyduğunuzda selamlaşabilmek ya da onların size ulaşması çok kıymetli. Bu açıdan yurt dışı eğitim bizim zamanımızda yoktu. Biz onu hayal bile edemezdik. Ama şimdi sizler için gayet ulaşılabilir, gayet yapılabilir bir hale geldi. Bu konuyla ilgili bizden istediğiniz zaman ve istediğiniz şekilde bilgi alabilirsiniz. Partnerlerimiz vasıtasıyla dünyanın en önemli üniversitelerinde ya da en önemli yabancı dil okullarında eğitim görmeniz için gerekli danışmanlığı her zaman verebilecek durumdayız. Yerimiz Bakırköy'de, iki şubemizle hizmet veriyoruz. Ama sadece Bakırköy'den değil, on yedi dakika gecikmeyle Mars'tan bile eğitim alabilirsiniz bizde. Bizden çünkü bir online eğitim kurumuyuz biz. Eğitimlerimizi dünyanın her yerindeki öğretmenlerimiz ve öğrencilerimizle birlikte gerçekleştiriyoruz. Ee, biraz da, oh bu arada heyecandan nefes almadığımı fark ettim uzun süreden beri. Ee, hemen şurada kapının dışında bir standımız var. Eğer e, teveccüh eder de standımıza gelirseniz bu şu anda karşımda bulunan Haziran'ın tamamına yüzde yirmi beşlik istediğiniz herhangi bir eğitimle ilgili bir indirim e, sağlamış olacağız iletişim numaranızı bırakırsanız. Artı içinizden iki arkadaşımızla e, eğitimlerimizin tamamını ücretsiz ve üç arkadaşımıza da eğitimlerimizde e, yüzde elli indirim imkanı sağlayacağız. E, e, dedim ama bitti aslında. Çok teşekkür ediyorum hepinize. E, beni dinlediniz, sabrettiniz ve hepinize sonsuz başarılar diliyorum arkadaşlar. Biliyorum olacaksınız. Gerçekten bu ülkenin aydınlık yüzü olacaksınız. E, benim jenerasyonum pek çok şeyi başaramadı ama siz bu ülkeyi dünyanın en önemli ülkelerinden bir tanesi haline getireceksiniz. İnanarak ve yürekten hepinizin önünde saygıyla eğiliyorum. Hepinizi çok seviyorum. Çok sağ olun.